Herkese merhaba. Şöyle bir soru sormuştum ankette, bir önceki ankette. Karşı tarafla ilişkinizde, karşı tarafla duygularınızı net olarak gerçekten ne hissettiğinizi dürüstçe paylaşabiliyor musunuz diye. Cevapların %60'ı evet demiş. Umarım gerçekten <laughs> öyledir. Çünkü ben koçluk yaptığım kişilerde o hani evet diyenlerin aslında gerçekten birazcık irdeleyince evet olmadığını gördük çoğu zaman. Ve %40 da hayır demiş. Ve cevap olarak da neden olarak da genel olarak toplanan başlık altı işte karşıdakini kaybetmekten korkuyorum, yalnız kalmaktan korkuyorum, terk edilmekten korkuyorum, kırmaktan, karşıdakini kırmaktan, üzmekten korkuyorum. Aslında o kırmaktan, üzmekten korkuyorum alt metni de yalnız kalmaktan, terk edilmekten ya da sevilmemekten korkuyorum. Oralardan bir yere çıkıyor. Tam olarak kodunu bilemem tabii o kişiyle çalışmadan ama bu tür cevaplar gelmiş ve ben de bunu kısa bir videoyla cevaplamak istedim. Eğer gerçekten ilişkinizde, bu her türlü ilişki için geçerli, romantik ilişki için geçerli, evliliğiniz için geçerli tabii ki, aile ilişkileriniz için, anneniz, babanız, kardeşiniz, dayınız, amcanız, teyzeniz, herhangi yani ailede kimle yakın olarak görüşüyorsanız o kişiler için geçerli, iş arkadaşlarınızla, normal arkadaşlarınızla, her türlü insani ilişkinizde geçerli bunlar. Eğer karşıdakine duygularınızı gerçekten anlatamıyorsanız, gerçek olamıyorsanız orada bir durup bakmanız gerekiyor. Çünkü birincisi, duygularınızı gerçekten söyleyemediğiniz zaman, o ilişkide gerçek olamadığınız zaman bir süre sonra o ilişki yıpranmaya ve ilişkiniz sizin enerji kaçağınız haline gelmeye başlıyor. Ve şöyle düşünün, bunların en kötüsü de, en kötüsü şu anlamda en kötüsü size en çok zarar verecek durumda olanı da en çok zamanınızı geçirdiğiniz, en çok enerjisi olarak birbirinizle paylaşım yaptığınız kişiler. Yani bu eşiniz olabilir, kardeşiniz olabilir, her kimle daha çok vakit geçiriyorsanız ve bu kişiyle gerçek olamıyorsanız ilişkinizde lütfen bir bakın. Çünkü bu sizin enerji kaçağınız haline geliyor bir süre sonra ve şöyle oluyor. Şöyle düşünün. Hepimizin böyle ilk doğduğunda 100 birim enerjiyle geldiğini düşünün ve bu çocukluğumuzda da devam ediyor aslında. Yani çocuklara bakarsanız enerji dolular, çok mutlular, çok hareketliler. Daha sonra işte ego kodları alıyoruz ve bu ego kodları doğrultusunda yaşamaya başlıyoruz. Ve bir sürü enerji kaçağımız olmaya başlıyor ve kendimizi bir süre sonra enerjisiz, heyecansız, o çocukkenki içimizdeki merak yok, heyecan yok, böyle yaşamak için enerjisiz hissediyoruz. O enerji kalmıyor. Çünkü Birincisi ilişkilerimizde, yani insan ilişkisiz olmuyor. O yüzden ilişkilerimiz çok önemli. Birincisi ilişkilerimizde kendimiz olmaya izin vermediğimiz zaman enerji kaçağı, yani o 100 birimlik enerjimiz giderek düşmeye, düşmeye, düşmeye başlıyor. O yüzden ilişkiler bence üstünde çalışılması, gerçekten sorunlar neredeyse düzeltilmesi gereken şeyler ve en önemli sorunlar aslında sorun da değil ama kodlar, ego kodları, en önemli değiştirmemiz gereken, farkına varmamız gereken şeyler hep kendimizle ilgili çünkü. O yüzden kendi üstümüzde çalışmak çok önemli ilişkilerle ilgili ve bir bakacaksınız ki siz değişince zaten karşı taraf da otomatik olarak değişiyor. %90, 95, 99 hatta diyebilirim. Şimdi anket cevaplarında işte onu kaybetmekten, yalnız kalmaktan, ilişkimin huzurunun kaçmasından korkuyorum demiş. Birkaç değişik kişi konuşamıyoruz yazan olmuş ya da konuşmam hiçbir işe yaramıyor, sonunda hep suçlanıyorum demiş. Şimdi eğer gerçekten kaybetmekten, gerçek olduğunuz için, gerçekten duygularınızı ortaya koyduğunuz için kaybetmekten, karşıdakini terk edilmekten ya da dışlanmaktan korkuyorsanız kendinize şunu sorun. Bu çok önemli bir soru. İlk ne zaman kendim oldum ve bu okey değildi? Yani ilk ne zaman gerçekten bir şeyin hoşuma gitmediğini ya da bir şeyden rahatsız olduğumu söyledim ve karşımdaki bana tepki gösterdi ve bu beni yaraladı, etkiledi, korkuttu, her neyse. Muhtemelen böyle 2 ile 10, 11 yaş arasında bir anınıza gitmeniz mümkün. Çünkü biz büyürken kendimizle ilgili ve hayatla ilgili aldığımız kararların doğrultusunda bugün gerçekliğimizi hayatımızda yaşıyoruz. Bu anılardan birine gidebilirsiniz. Yani çok basit bir şey bile olabilir. Mesela okulda arkadaşınız silginizi almıştır. Neden alıyorsun? O benim demişsinizdir ve arkadaşın işte küsmüş olabilir, bir şey söylemiş olabilir. Ya da öğretmenin önünde işte ders sırasında aklına komik bir şey gelmiştir ya da komik bir şey olmuştur. Gülmüşsündür. Yani gerçekten duygularını ifade etmişsindir. O çocuk su halini, çocuk mutluluğuna, enerjini ve cezalandırılmış olabilirsin. Veya küçükken bu işte kardeşin olabilir, annen baban olabilir, teyzen, dayın olabilir. Ya ailedeki herhangi biriyle gerçek olduğun an bir şeyden hoşlanmadığını ya da gerçekten ne hissettiğini söylediğin an belki bir tepki, beklemediğin bir tepki almışsındır ve o an karar vermişsindir. Benim gerçek olmam okey değil. Karşıdaki tarafından hoşlanılmıyor, sevilmiyor, onaylanmıyor gibi. İşte İlişkimizde gerçek olmaktan korktuğumuzda aslında bu yaşlardaki çocuklarımız aktive oluyor ve biz bununla genelde içindeki çocuk çalışması yapıyoruz ya da ego kodumuzu bulursak gidip o ego kodu üzerinde çalışıyoruz. Bence ilişkiler çok derin, çok güzel, çok çok önemli bir konu. Bence ilişkiler gerçekten böyle ilk halletmemiz gereken konu eğer kişisel gelişimle ilgileniyorsak. Çünkü her an bir ilişki içindeyiz. Her an bir iletişim içindeyiz. Şimdi bu kadar, bunları söylemek istedim. Bu anket sonuçları ile ilgili teşekkür ederim katılanlara. 22 Nisan'da ilişkiler workshop'um başlıyor. 4 hafta online olacak. Eğer katılmak isterseniz, sorunuz olursa bana DM'den ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.